Antik Mısır'da elektrik var mıydı?
Antik Mısır hakkındaki araştırmalar yıllardır aralıksız olarak devam ediyor. Gün ışığına çıkarılan eserler bilim insanlarını hayrete düşürmeye devam ediyor. Dendera'daki Hathor Tapınağı'nda bulunan bazı duvar resimleri de Antik Mısırlılar elektrik kullanıyordu iddiasını gündeme getirdi. Çünkü resimler tıpkı günümüzdeki gibi yüksek voltaj yalıtımının o günlerde de kullanıldığını gösteriyordu.
Gördüğünüz ampul görünümündeki şekil dikdörtgen bir sütun tarafından desteklenmektedir. Ced sütunu denilen bu sütunun izolatör olarak kullanıldığı tahmin ediliyor. Resimdeki şeklin günümüz elektrik lambaları ile olan bu şaşırtıcı benzerliği çok dikkat çekicidir. Tungsten ampulün kaşifi olan Doktor Colin Fink, bin dokuz yüz otuz üç yılında eski Mısır'a ait metal eşyaları analiz ederken Mısırlıların bundan yaklaşık dört bin üç yüz yıl önce bakırı antimon çözeltisiyle kaplamayı bildiklerini bulmuştur. Bu kaplama günümüzde elektrolizle kaplamanın aynısının elde edildiği bir yöntemdir. Bilim adamları resimde tarif edilen bu sistemin ışık yayıp yaymadığını görmek için resimdeki düzeneğin aynısını tasarladı. Avustralya'da elektrik mühendisi Walter Garn, kabartmada yer alan resimdeki ampulü, yılanlı teli, duyu, ced sütunu olarak kullanılan izolatörün aynısını yaptı. Ve ortaya çıkan sistem etrafı aydınlattı, yani ışık yaydı. Mısır'da elektriğin kullanılmış olabileceğini gösteren bir diğer delil de piramitlerin iç duvarlarında hiç is izinin bulunmamasıdır. Eğer aydınlatma için meşale ve benzeri malzemeler kullanılmış olsaydı, duvarlarda mutlaka is olması gerekirdi. Ancak piramitlerin en içteki dehlizlerinde dahi böyle bir is izi yoktur. Gerekli aydınlatma sağlanmadan inşaatın devam etmesi, daha da önemlisi duvarlardaki gösterişli resimlerin yapılabilmesi mümkün değildir. Bu da Mısır'da elektriğin kullanılmış olma ihtimalini güçlendirmektedir.
Mısır'da bugün izlerine rastlanan beş bin yıl önceki antik medeniyet elbette ki binlerce yılın tecrübe ve bilgi birikimiyle oluşmuştur. Yani bu medeniyetin kökleri daha da öncesine dayanmaktadır. Mısır medeniyeti gibi tarih boyunca kurulan diğer yüzlerce medeniyette akıl ve irade sahibi insanlar tarafından kurulmuştur. Dolayısıyla evrimcilerin ve tarihin evrimine inanan kişilerin iddia ettikleri gibi ilk çağlarda ilkel, düşünme ve konuşma yeteneğinden yoksun, sadece hayvan avlayarak geçimini sağlayabilen yarı hayvan yarı insanlar yoktu. İnsan ilk yaratıldığı günden bu yana günümüz insanının sahip olduğu zeka, estetik anlayışı, kavrayış, bilinç ve ahlak gibi tüm insani özelliklere sahipti.